Şerif, yıldız tozu kristallerinin parıltısı arasında gözlerini kıstı. Önündeki zaman kapısı titredi ve aniden etrafını yoğun bir ışık sardı. Ayaklarının altındaki zemin yok oldu. Sonsuz boşlukta süzülmeye başladı. Sonunda yeniden yere bastığında bambaşka bir dünyaya adım attığını fark etti. Gökyüzü lacivertti ama yıldızlar atmosferin içinde parlıyordu. Etrafında devasa, metalik yapılar yükselirken uçan araçlar sessizce süzülüyor ve holografik tabelalar gökyüzünde belirip kayboluyordu. Burası Zeta Prime adlı gezegendi. İleri teknolojiye sahip bir medeniyetin merkezindeydi. Ancak ortalık garip bir sessizliğe bürünmüştü. Sanki burada bir şeyler ters gidiyordu. Şerif merakla etrafına bakarken aniden önünde devasa bir hologram belirdi. Mavi ışık huzmelerinden oluşan figür titreşerek konuşmaya başladı. Zaman yolcusu, seni bekliyorduk. Şerif şaşkınlık içinde holografa baktı. Beni mi bekliyordunuz diye düşündü. Figür devam etti. Zeta Prime, zamanın dengesini sağlayan bir gezegendi. Ancak zaman döngüsü bozuldu. Eğer bu düzeltilmezse tüm galakside zaman çökecek. Şerif elindeki yıldız tozu kristallerine baktı. Belki de bu kristaller bozulan zaman döngüsünü onarmak için gerekliydi. Ama nasıl? Tam o anda gökyüzü karardı. Devasa bir gölge şehrin üstüne çöktü. Zaman avcıları, efsanelerde anlatılan, zamanı kontrol eden ancak onu kendi çıkarları için kullanan gizemli varlıklar. Hologram acil bir uyarı verdi. Zaman avcıları burada. Çabuk kristalleri koruma merkezine ulaştırmalısın. Şerif'in fazla vakti yoktu. Kristalleri koruma merkezine götürmek için tek şansı vardı. Zeta Prime'ın uçan platformlarını kullanarak hızla ilerlemek. Ancak zaman avcıları gökyüzünden karanlık zincirler fırlatmaya başlamıştı. Eğer yakalanırsa sonsuz zaman boşluğunda kaybolabilirdi. Holografik figür son kez uyardı. Çabuk kristalleri koruma merkezine ulaştırmalısın. Zamanın kaderi ellerinde. Eğer kristallerin bir gücü varsa bu döngüyü onarmak için kullanabilirdi. Ama nasıl? Artık her şey Şerif'in kararına bağlıydı. Zamanın kaderi onun ellerindeydi.